Pusma ya.
Spike A'da düştü.
Başladım.
Nerede?
Hunter'a bak.
Spike B'de düştü.
Şey oynuyor, ciddi oynuyor.
Ya
Adam derecesi ciddi oynuyor. Böyle salaklık olur mu?
Bariyer kuruldu.
Uf, ne vurdu be birader.
Izdıraba gerek yok.
Reis kardeşim yaş kaç?
12'ye gireceğim.
Al işte Gökay yine çocuk geldi birader.
Görev bizim.
E ne
Orada.
12'ye girdi.
yapacağım birader? Hep evladım.
Peki şimdi anasını vereceğim onu. Duruyor manyak.
Arkadaş hasta mısın sen?
Vermeyeceğim. Oynamayacağım ki.
Silah ver.
Oynamayacağım ki.
Oynama reportlayalım.
Tamam oynuyorum oynuyorum oynuyorum. Gel gel.
Seç bana can versene çok acil ya.
Birader bu müptezele verdim kendini öldürüyordu.
Vay gerizekalı.
Yok vallahi kusura bakma.
Dolduruyorum.
Manyak ya kendini bomba atıyor.
Kendi deli etti ya.
Deliliğe vuruyor kendini müptezel.
<laughs>
Gökay kaydediyor mu bu arada?
Ben hayatımda ilk defa ejder görüyorum.
Hayatında ilk defa ejder gören çocuk diye YouTube başlığını yapacağım birader.
Kaç saniyesi var canım?
Bak geliyorum.
14.
Şurada bekleyelim de.
Şurada bekleyelim.
Gökay kaydediyor mu Gökay?
Kaydediyor birader. Çocuğu kaydediyorum bak.
Çocuğu nasıl kaydediyor lan?
Ben kaydediyorum oğlum şu çocuğu.
Orada. Spike'ı düşürdüm. Orada. Orada.
E oradaysa girsene.
Son 30 saniye. Orada.
Bekliyorsun. Benim elimde tabanca var.
Orada.
Al attım siz.
Zehir yükseliyor. Zehir küreden salınıyor.
Amına koydum karısı geldi beni şeyde vurdu.
Kur kur.
Koru
Küfür
Son 10 saniye.
koru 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 koru.
yok.
Spike yerinde. Zehir devre dışı. Zehir perdesi indi.
Ama nasıl vurdu?
Yağmacı, yağmacı var.
Şu an ele alabilir miyim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sence ele alabilir miyim? Bana onu söyle.
Alırsın Gökay sen.
Pek ihtimalle ayında değil ama.
Kendini Spike'ı görecek şekilde kurdun değil mi?
Sana söylüyor Gökay.
Zehir küreden salınıyor.
Sen cevabını verir misin? Biz bu işi daha dün öğrenmedik.
Pekala.
Aa, adam direkt dibime geldi.
Gökay Time Weaver'ı açsana birader bu oyunu sileyim senden.
Birader tabanca var elimde. Hazırlıksızdım yani.
Yay gibi sıkı duracaksın.
Mı?
Teçhizat lazım.
Savaş bunu gerektirir.
Oruçluyken sen değilsin.
Dolduruyorum.
Bir vandal atın da oynayayım ya.
Perdesi indi.
Geliyorum şimdi Ümit.
Gökay gitme sen de.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Ya.
Bak bak bak.
Viper atsana bana kanka. Viper.
Biri bunu alabilir mi?
Viper. Eyvallah.
Allah, yanlışlıkla onu attım.
Silah gitti birader, ejderi kim aldıysa geri getirsin.
Bekle bekle Reyna. Onu satar mısın? Lütfen.
Kanka Viper bana o zaman Vandal atsana. Sende para var.
Atıyorum.
Viper.
Biri bunu alabilir mi?
İste atayım.
Viper.
Attım.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Bu Reis bizi
Ümit adam sinirlendi.
Çekilin
bitirdi birader ya.
Adam sinirlendi silah atmayınca, gördün mü?
yolumdan. Dolduruyorum.
Ümit birader, burada ben yanlış mı görüyorum birader? Burada tuvalete kusan biri mi var birader? Bakar mısın? Bak tuvalet şeyi birader. Burada kusuyor birader.
Şurada.
Bak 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 şöyle.
Çık buradan çık, burayı deneme.
Gökay git buradan birader. Öldüreceksin yoksa bizi.
Ya birader. Ölüm Allah'ın emri yani.
Dolduruyorum. Orada. Orada.
Herkes ölecek. Bir dakika, şurada deniyorlar ya sürekli burada. Atamadım herhalde.
Dolduruyorum.
Attım mı?
Gel gel kur gel kur gel kur kur.
Dolduruyorum.
Kapattım orayı.
Salınıyor.
Onun dünyası ona kalsın.
Aa, attım birader.
<laughs>
Spike yerinde.
Anasını avradını arkadan geldi.
Görüş sağlıyorum.
Ya nasıl?
Biz de atalım Ümit.
114. Reyna.
O atınca iyi de biz atınca mı kötü birader? Ha? Oğlum bombayı kaplamadık.
Ya siktir git, smoke'tan vurdu.
Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökay senin içinden geçecekler.
Korkuyorum. Ben vuruldu birader. Her yerden ses geliyor. Üç yerden ses geliyor. Ben nasıl yapacağım birader? Başa çıkayım. Bana bir söyler misin?
Bunu alabilir mi?
Bana alsana.
Teşekkürler.
Ha.
Artık bir ejderim
Dolduruyorum.
Koşma koşma tamam.
oldu. Ejderim oldu. Gel.
Gelin B'ye gidelim.
Hadi gel gidelim.
Para olunca
Lan koşma koşma. Özürlü müsün sen? Dangalak ya.
insanlar elinde oynatıyor işte.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Reis.
Orada. Spike'ı yerleştir.
Otobüs mü bekliyorsun?
Rez hadi gir hadi gir.
Spike'ı yerleştir.
Rez
Ya
E gir artık.
gitsene.
girsene.
Sage içeri giriyor mal ya. Bu kadar mal olamazsın ya. Reis alma birader bir daha o zaman.
Yuh.
Dön dön.
Spike yerinde.
Neyse.
Teleport.
Zehir devre dışı.
Alır mıyım? Hı?
Arkandan gelecek.
Fındık faresi.
Bir düşman kaldı.
Hangi arkam? Bura mı?
Helal. Kanka.
Ejder.
Sova.
Reis.
Sen tam bir özürlüsün biliyorsun değil mi?
Ejderi çok mu seviyorsun?
Duyuyorsun beni biliyorum.
Kafasına bakayım.
Koşma diyorum adama, patır kütür koşarak gidiyor burada.
Buradan biz profesyonel bir oyuncu ya.
Kim lan?
Bunu Reis. Bayıldım. Bayıldım. Bayıldım.
Kalmadı. Zehir yükseliyor.
Aa, topumu almayı unutmuşum.
Spike yerleşti. Dolduruyorum.
Gökay orada ölürsün, Jet yukarıda.
A'da orada.
Gözlerini kapatalım.
Sana orada ölürsün dedim. Gittin oraya kurdun.
<laughs>
Üç can.
Kurşun yedik. Sen dur Reis'i izleyin. Reis bak bak Reis'i izleyin.
Raze alırsın sen kardeşim. Bak ejderi nasıl kullanıyor gördün mü? Ben bile böyle kullanamıyorum.
<laughs> Bak bak bak.
Bir düşman kaldı.
Bak bak neler yapıyor bak.
Silah var.
Silah da var işaretliyor.
Yani oğlum yan yana durmayın.
Abi gitsene yanımdan.
Bela.
Helal.
Adam bela attı.
Helal reis.
Reyna ne oldu sana kuzum?
Bir şey diyeceğim. Hepinizin kilinin toplamı benim kilimin yarısı falan yapıyor.
Şey mi dostum?
Ne?
Niye öyle oldu?
Çünkü biz troll yapıyoruz kanka.
Rol mü?
He.
Yapma kanka, bu el yapmasana abi.
Derecesi zaten kazansan ne olacak?
Para veriyorlarsa ciddi oynarım.
Madalya mı verecek?
Dolduruyorum.
Anlamadım.
Para veriyorlarsa ciddi oynarım.
Niye kanka, para için mi oynuyorsun bu oyunu?
Evet.
Dolduruyorum. Orada. Çanta yolda. Çanta yolda.
Çantana sokayım. Çekil şuradan ya. Allah Allah, mal mısın?
<laughs>
Çıkar, zıplayamıyorsun da bizi patlatıyorsun ya.
Ya Ümit. <laughs> Sakin Ümit.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Al. Geri zekalı. Reportlayın şunu ya.
Bak ya.
Kanka derecesi zaten niye bu
Bilerekten mi yapıyorsun?
Aa birader.
kadar taktık ki?
Çıkmış kapıdan bak birader. Böyle olmaz. Para veriyorlar mı? Evet, beni kaldırsana.
Adam da troll yapıyor işte.
Ümit. Neredesin Ümit?
Dur Gökay.
Seytan başı mısın lan sen? Adam derecesiz de kasıyor şuraya bak.
Sen ondan daha güçlüsün.
20 kilo almış. Bak.
Çekilin şimdi hepsine bela atacağım.
Dolduruyorum.
Çekilin buradan. Bu arada bu maçı kazanırsak Radiant oluyormuşuz öyle dediler. Ümit.
Hmm.
Popon gözüküyor birader. <laughs>
Çekil lan arkamdan. Psikolojim bozuk oğlum.
Ya birader dur şu kiloyu alayım da ultimi asayım.
Çekilin yolumdan.
Çekil çekil. Bakayım burada kim var? Bak demek ki şeyde adam var şurada bak birader. Bak burada adam var. Bak yaptığı hareketlere bak bak.
Koşma.
Bak. Sen kim? <laughs> Birader beni güldürtüyorsun ya oyunda.
İki kişi var, iki kişi var, iki kişi var.
Bak geliyor bir de bak bak artistlik yapıyor bak bak. He. Yani he. Aa adamı dövmemişler adam oradan.
Ha.
İşsiz gibi bekliyor orada beni.
İleriyi tarıyorum.